Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Ee, şimdi Terazi Burcu'nun Haziran ayında ne yaşayacağına bakacağız. Evet, Terazi burçları Haziran ayında ne yaşayacak? Ee, göreceğiz. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ee, biliyorsunuz ben burada misafirim. Ee, benim kendi kanalım var. Ee, F S A Tarot Kehanetler diye. Ee, oraya da abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca F S A Tarot Instagram sayfam var. Oradan bana özel bakımlar için ulaşabilirsiniz. Özel bakımlar da yapıyorum. iki, dört, altı, yedi. Ee, ayrıca yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Ee, güzel yorumlar yapıyorsunuz. Arada bir iki tane şey de olsa önemsemiyorum artık. Alıştım. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok memnun oluyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Ee, var olun. Evet, şimdi sihirbaz tarotumuza soralım bakalım. Terazi burçları Haziran'da neler yaşayacak? Bir yandan buraya çekim yapıyorum. Bir yandan kendi kanalıma. Evet. Evet. Kimsin ters koymuşum. Evet, şimdi melek tarot kartlarımıza soralım. Onlar bize ne söyleyecek? Terazi burçları Haziran'da neler yaşayacak? Evet.
Evet. Açıyorum. Evet. Terazi burçları yepyeni bir olayla açıyorlar. Haziran ayını yepyeni bir başlangıçla açıyorlar. Ee, araba kartı çıktı. Yeni bir başlangıçtır. Ee, yer değiştirebilirler. Ee, yengeç burçları. Yolculuk yapabilirler. Mevki değiştirebilirler. Ee, bir şeyler satın alabilirler. Ee, yeni bir iş başlangıcı yapabilirler. Ee, çünkü dönüşüm kartı çıkmış. Ee, bir şeyler e, bitiyor hayatlarında. Yepyeni bir şeyler başlıyor. Ee, zihinsel olarak dönüşüme girmişler. Yani hayata bakış açıları değişecek. Bir değişiklik var. Kökten bir değişiklik var. Toprak kralı çıkmış. Cömert, profesyonel, sorumlu, pratik. Başarılı bir zaman. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tutunduğun dalın olması. Ha, tuttuğunun altın olması. Evet, çok güzel günler var. Çok güzel başlangıçlar yaptı e, ikizler. E, pardon, e, terazi burcu. Tuttuğu altın olacak. E, yani o kadar güzel e, başlangıçlar yapacak. Yepyeni başlangıçlar. Bir özlemi var. E, bakın özlem kartı. E, sanki geçmişte kalan bir insan ya da geçmişle alakalı, geçmişte bıraktığı bir şeye özlem duyuyor. Bu çocukluk anıları olabilir, e, kaybettiği birileri olabilir uzun zamanlar öncesi. E, böyle bir özlem var. Asılan adam çıkmış çünkü. Kupalarda duygusaldır. Ee, ama toprakların altılısı para zamanı ya da çaba kariyerleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçlarını ödemek. Ee, belki daha önceki hayatını özlüyor da olabilir. Ee, hani düzgün bir, sağlam bir başlangıç yapmak istiyor olabilir.
Öyle diyelim. Bir şey bulamadım <laughs> şimdi çünkü toprak altısı para gidiyor. E, para zamanı ya da para e, çaba kariyerleri karşılığını alacak. Uzun zamandır özlediği bir hayat olabilir. E, o şekilde yorumluyor. Uzun zamandır hayalini kurduğu bir hayatı, e, bir e, sorunu çözmeye çalışıyor. Belki borçları vardı, onları ödemeyi hayal ediyor, düşünüyor. Haberler yolda, e, haberler uçmuş. Bakın hızlı gelişen haberler bunlar. E, kendisi şu an emin değil ama gerçekten haberler gerçekten yolda. Ateş ası çıktı. Birdenbire gelecek. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Öyle bir fırsat çıkacak ki gerçekten hayatını değiştirecek. Burada demiştim ya, yeni bir hayat başlıyor, yeni bir deneyim, e, başlangıç, e, yepyeni bir başlangıç. O başlangıçtan çok şey öğrenecek. Terazi burçları öğreneceksiniz diyelim. E, güzel başlangıçlar var terazi burçlarına. E, konu paraysa e, güzel kazanımları var, e, güzel anlaşmaları var. Anlaşma yaptıysa da o anlaşmadan çok güzel haber alacak hızlı bir şekilde. Bolluk bereket terazileri bekliyor. Yol yapmak istiyor teraziler ama gidemiyor. E, sanki üstünde bir bağ var. Çekip gitmek istiyor bir yerden. Ama onu tutan e, bir el olduğunu düşünüyor. Bakın şeytan kartı çıktı. E, bir yerden göç etmek istiyor belki de. E, çıkmak istiyor ama şu an şartlar elveriş, elverişli değil gibi. E, havaların üçlüsü çıkmış. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendine ve başkalarını affetme ihtiyacı. Ee, bir üzüntü yaşıyor olabilir, bir üzüntü geçirmiştir. Ee, kılıçların üçlüsü çıktı, hava üçlüsü. İyileşmek için zaman harca, kendine ve başkalarını affetme ihtiyacı. Yani bu bağdan kurtulmak istiyor. Onun için bayağı bir üzüntü yaşıyor. Ee, bu üstündeki şeyden kurtulmak istiyor. Yani bağdan kurtulmak istiyor. Artık iyileşmek istiyor ve yol yapmak istiyor. Değişim istiyor hayatında. Gerçekten değişim istiyor. Bir atılım istiyor. Yer değiştirmeyi istiyor.
Terazi burçları. Evet, iki tane kutlama kartı üst üste geldi. Değneklerin dörtlüsü, değneklerin dörtlüsü. Ee, bir kutlama var. Hasatı çok güzel olacak. Yeni, e, terazi burçları, hasatınız çok güzel. Ee, çok güzel kazanımlarınız var. Güzel anlaşmalarınız var. Ee, kutlamalarınız var. Ee, büyük kutlamalar var. Bu düğün, nişan gibi de olabilir. E, yaptığınız anlaşmayla da ilgili olabilir. E, kalabalık bir kutlama. E, uyanış var. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. E, geçici duraklama, kendin olman önemli. E, uyanış var. Burada da dönüşüm vardı. Bakın, bu da uyanış. Yani gerçekten uyanacaklar. Uyudukları uykudan uyanacaklar. Hayatlarında ters giden ne, ne varsa dönüşecek. Çünkü e, kutlama, kutlama üst üste geldi. Evet. E, daha önce yaşanmış bir e, ihanet var. Sanki e, ona ihanet edilmiş. E, o yüzden üzüntü yaşamış. E, birileri iftira atmış gibi sanki. E, yapmadığı bir şeyi onun üstüne atmışlar ya da kötü davranmışlar gibi bir haber. Ama haber güzel haber bence. Güzel haberler yolda. E, değneklerin sekizlisi. Daha önce ondan e, alınmış, ihanet edilmiş şeyler var ama e, güzel haberler alacak. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Yani o daha önce yapılmış bir şey ama güzel haberler yolda. E, sezgileri yüksek olacak terazilerin bu ay. Ortalarında bir şeyler sezecekler. E, İlişki ise konu, ilişki çok iyi bir seviyeye gelecek. Güzel e, ihanete uğramışsa o kişiden iyi haberler alacak. E, para şövalyesi çıktı. Para tılsımların elçisi çıktı. Ve peş peşe haberler geliyor. Toprak ası çıktı. Olabilir mi böyle bir şey? Bakın yani ben gayri ihtiyari çekiyorum kartları. Hepsi de as çıktı. Toprak ası, toprak ateş ası, para şövalyesi. Yani bir teklif geliyor. Hem de sağlam ve çok güzel. Gerçekten üç tane sağlamlık kartı üst üste geldi. Çok güzel fırsat var ay ortalarından sonra. Dedim ya, güzel haberler yolda. Peş peşe alacak bu haberleri. Evet, bakın.
Barış teklifi. Daha önce bir ihanet yapılmış. Çünkü bakın bir şeyler kaçırılmış, saklanmış. İhanet kartı ama barış teklifi var. Yeniden barışmak istiyor. Eğer gönül ilişkisi ise bu. Daha önce yapılmış. Ateş beşlisi e, buna çok kızacak. E, bu ihanet olayına çok kızacak. Tartışmalar yaşayacak. E, ama bu tartışmalar yıkıcı olmayacak. Sonu barışla sonuçlanacak. Çünkü barış kartı çıkmış üstüne. Evet. Bakın başlangıç yapıyor. Gerçekten başlangıç, yepyeni bir başlangıç. E, tılsımların kralı Terazi Burcu. Krallığını ilan edecek, parasını kazanacak. E, çünkü bir anlaşma yapıyor. Güzel birikimler yapacak. Ve koltuğunu sağlama alacak. E, para sahibi olmak istiyor. Ve mutlaka olacak. Zaten haber e, uçmuş. Geliyor haberleri. Bir anlaşma. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Bir e, karar vermekte e, şu an güçlük çekiyor Terazi Burcu. Yani biraz para sıkıntısı var. Para sorunu var. E, olabilir. Hayatında e, da, e, dalgalanmalar da olur. E, toprak ikilisi çünkü e, şeye çıkıyor, tılsımların ikilisi. E, bir şey, çok fazla şey oluyor ama daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Karar veremiyor. Bakın ister istemez o kararı verecek. Çünkü güzel başlangıçlar var. O, evet. Bakın güzel başlangıçlar. Emniyet kartı çıktı. Kendini emniyete almak istiyor. Ki alacak bu emniyete kendini. Emniyette olmak istiyor. Ee, belki e, eğer bekar bir terazi ise bir evlilik teklifi alacak. Eğer e, bekar değilse e, ailesini emniyete alacak. E, belki kupa kralı diyor, sezgileri yüksek olacak ya da böyle birinden bir teklif gelecek. Teklif, kupa kralı da tekliftir. E, sezgileri güçlü.
E, sevecen, verici, merhametli e, bir insan. Böyle bir insandan, eğer bayansa böyle bir insandan teklif alabilir. E, eve, eğer baysa da e, su elementinden birin, birine tek, evlenme teklif edecektir. Böyle bir başlangıç var. E, sanki para sıkıntısını yendikten sonra yapacak bu teklifi. Ateş ikilisi var. Evet, e, kendinden, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et diyor. E, yeni anlaşmalar var. En başta da söyledim. Yeni anlaşmalar var. E, yeni başlangıçlar var. E, beke, bekar terazilerse e, evlilik yolu açılıyor. Ama e, değil de iş anlaşması yapıyorsa iş teklifi alacaklar. Kendilerini emniyete alacaklar. Sıkıntıları bitecek. Çünkü kutlama üstüne kutlama geldi. O kadar sevinecekler ki büyük kutlamalar da var. Eğer bekarlarsa nişan, düğün, söz olabilir. Uyanış var. Onlar uyudukları uykudan uyanacaklar. Yani e, terazilerin e, hayatlarında bir dönem bitecek. Gerçekten bir dönem bitecek hayatlarında. Yeni bir dönem başlıyor. Çünkü araba kartıyla açtık. Geçmişe özlem var dedim. Geçmişte bıraktığı bir olay bir kişi de olabilir. Ama haberler uçuyor. İki yerde haber çıktı. Hızlı gelişen haberler. Ki zaten hep e, aslar var. E, toprak ası, toprak kralı, e, uyanış. Hep teklif, hep toprak ası, ateş e, bir iki yerde tartışma var. E, ihanetlere fazla takılmayın. Bayağı üzülmüşsünüz yapılan ihanetlere. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Terazi burçları yer değiştireceksiniz ki yanına kesinlikle olumlu kart çıktı, kartlar çıktı. Siz o istediğiniz yer değişikliğini yapacaksınız. Eğer iş yerinizi taşıyacaksanız taşıyacaksınız, kurtulacaksınız o sıkıntıdan. Evinizi taşıyacaksanız taşıyacaksınız. Bilinç olarak değişecek olabilirsiniz. Daha önce yapılmış ihanetler, atılan iftiralar, elinizden alınanlar hepsi geçmişte kalacak. Bunlara bakarak hayatınızı yeniden baştan Yapılandıracaksınız ve güzel başlangıçlar yapacaksınız diyorum. Terazi burçları. Gerçekten güzel başlangıçlar sizi bekliyor. Açarken de güzel başlangıç vardı. Kapatırken de güzel başlangıç var. Ee, evlenmeye niyetli teraziler varsa evlenecek. İş kurmaya <laughs> niyetli olan teraziler varsa iş kuracaklar. Ee, aile olarak ailesini emniyete almak isteyen teraziler de varsa ailelerini, iş yerlerini garantiye alacaklar. Yani kötü bir dönem kapanıyor. Evet, bakalım e, kehanet kartlarımız ne diyor? Evet, e, in, incile, incinebilirlik. İncinmekten korkuyorsunuz. Hani bir, bir şeyler sizi incitmiş olabilir. Ama bakın çok güzel. Takılmayın buna. Çayır, çiçekler, güzel doğa, hava çok güzel, her taraf yemyeşil. Güzellikler var hayatınızda, güzellikler olacak. Hiç üzülmeyin terazi burçları. Herkesin dilekleri gerçek olsun dilerim. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Benim de kanalımı takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Bana ulaşmak isteyen, özel bakım yaptırmak isteyenler de F S A Tarot Instagram sayfamdan beni izleyebilirler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.